Hayırlı Ramazanlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Rabbim inşallah hepimize sağlıkla, huzurla, bol bereketli bir Ramazan geçirmeyi nasip eder. Bol bol tarifli bir Ramazan geçireceğinin <laughs> garantisini de veriyorum sizlere. Çok tarif hazırladım sizler için. Hemen ilk tarifimi söylüyorum. Özbekistanlı bir arkadaşımın orijinal bir Özbek pilavı nasıl yapılır diye bizzat kendisinden öğrendiğim hemen pilavımızı yapalım. İlk önce böyle yanmaz yapışmaz bir tenceremizin tavamızın içerisine, hani biraz derince olsun çünkü pilavı da buna yapacağız. Böyle etlerimi koyuyorum. Dana eti kullandım. Şimdi etlerim böyle biraz biçimsiz ve şekilsiz oldu. Neden onu da söyleyeyim sizlere. Buzluktan çıkarıp yaptım. Taze et alırsanız hani bu şekilde kullanmanıza da gerek yok. Yaklaşık arkadaşlar böyle 600 gram kadar, 500-600 gram kadar bir et kullanmanız gerek. Şimdi sıvı yağın içerisinde yapmamız gereken arkadaşlar eti bir pişirme yöntemi olacak. Bu et pilav piştikten sonra böyle tamamen döner tadında bir et oluyor. Normal bir et de değil. Normalde Özbek pilavını herkes yapıyor. Bütün kanallarda var. Fakat kuşbaşı doğranıp et önceden pişiriliyor. Bu şekilde hazırlanıyor. Ama öyle değil. Orijinal olanı bu şekilde. Etimizi böyle kısık ateşte güzelce orada böyle ara ara alt üst ederek kapağını da kapatarak etimiz o şekilde pişiyor. O pişerken biz bu arada kullanmış olduğumuz et kadar arkadaşlar, gramı kadar havuç kullanacağız. Havuçlarımızı da böyle uzun uzun ince ince doğruyoruz. Dediğim gibi eti kendi yağında, hani kendi biraz yağ ekledi. Kendi suyunu da verecek. Şimdi orada kavruluyor. Mühürleye mühürleye böyle ağırdan ağırdan pişe pişe ara ara alt üst ede ede kendi suyunu da verince sulu olacak biraz da. O şekilde etimizi güzelce pişiriyoruz. Evet, havuçlarımızı güzelce doğradıktan sonra bir kenara alıyoruz. Dediğim gibi etin gramı kadar havuç kullanacağız bu tarife. Şimdi de bir tane büyük boy soğan. Soğanımızı da böyle gelişi güzel doğrayacağım. Şekilli doğramamıza gerek yok. Çünkü içerisinde tamamen soğan eriyecek, yok olacak, görünmeyecek bile. Sıvı yağda yapmış olduğumuz sarımsaklarımız var arkadaşlar. 2-3 taş sarımsak. Onları doğrayalım. Sıvı yağda etimizi kavuruyoruz ya. Şimdi tamamen sıvı yağla da yapabilirsiniz ama biz Karadenizler tereyağından vazgeçemeyiz. O yüzden ben şimdi tenceremin içerisine biraz tereyağı ekleyeceğim. Evet. Eti görüyorsunuz arkadaşlar. Suyunu verdi, suyunu çekti. Ağırdan ağırdan güzelce pişti, döner gibi. Yanmış gibi görünüyor ama öyle değil arkadaşlar. Biraz böyle kameralar şeylik yapıyor. Böyle renkleri falan biraz olduğu gibi göstermiyor. Onu söyleyeyim sizlere.
Evet, bu şekilde soğanlarımızı, yine soğanları koyduktan sonra da yine su verecek biraz daha. Soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Yapımı çok kolay. Dediğim gibi bir sürü Özbek pilavı var ama gerçek Özbek pilavı bu şekilde yapılır. Etin özellikle pişirme tekniği çok değişik. Bu şekilde yani aradaki fark nedir diye sordum. Yiyince anlarsınız demişti bana arkadaşım. Hakikaten et et değil, böyle döner tadında inanılmaz lezzetli bir etti. Bu şekilde hazırlayın. Şimdi havucu da ekledik. Güzelce havuçlarımızın zaten yumuşayana kadar kavuruyoruz soğan ve havucu. Baharat olarak kimyon kullanacağım. Biraz kimyon. Biraz da tuz ekiyorum. Ve yine karıştırmaya, kavurmaya devam. Sürekli bu şekilde kavuracağız. Evet, güzelce kavurduktan sonra üzerine geçmeyecek kadar su ekliyoruz. Tam böyle sebzelerin, etin, malzemenin hizasına kadar su ekliyoruz. Ve suyunu kapatıyoruz, suyunu çektiriyoruz. Suyu çektikten sonra arkadaşlar yarım saat ılık suda bekletmiş olduğum 2 su bardağı pirincim var. Baldo pirinç kullandım. Pirincimi üzerine yıkadıp tekrar iyice kuruladıktan sonra pirincimi pilavın üzerine döktüm. Ve böyle birazcık karıştıracağım. Çok fazla değil. Çünkü bu sefer pirinçler de havuçlar da iyice piştiği için havuçlarımız kırılabilir. Ona çok dikkat edin. Şimdi ne kadar su ekleyeceğiz tekrardan? Yine tam malzemenin boyutuna kadar, üstüne kadar su ekliyoruz. Şöyle etleri de içerisine yerleştiriyoruz. Yine kapağını kapatıp dinlendiriyoruz arkadaşlar. Çok kısık ateşte dinlendirelim.
Evet, pilavımız pişti. Gördüğünüz gibi birazcık dinlensin, birazcık kendine gelsin. Evet. Bir 15-20 dakika pişip beklettim. Piştikten sonra beklettim. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Etleri bir doğrama tahtasının üzerine alıyorum. Şimdi pilavımı böyle karıştırıyorum. Ve kullanacak olduğum, yani servis edecek olduğum servis tabağıma pilavı yerleştiriyorum. Rengi çok güzel oldu, tadı çok güzel oldu. Bir de çok doyurucu bir yemek arkadaşlar. Yanında bir çorba, üzeri yanında bir ayran veya gerçi salatası var bunun. Çok meşhur bir salatası var. Onun salatasını da göstereceğim sizlere. Bir iftar menüsü için, iftar yemeği için oldukça doyurucu bir yemek olduğunu düşünüyorum. Bir yanında çorba yaparsanız, yani şimdi bile arkadaşlar, şimdi ben bunu yayınlayacağım. Şimdi kalkıp 2 dakika iftara kadar bu yemeği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yanında bir çorba, yine kanalımda çorbalar bölümünde bir sürü çorba tarifim var. Yine bu Ramazan'da farklı çorbalar yapacağım size. Bir çorbayla şahane olur. Eti görüyor musunuz arkadaşlar? Döner tadında o kadar lezzetli oldu ki. Şimdi etlerimi doğradım ve üzerine yerleştiriyorum. Evet, bir de dediğim gibi Özbeklerin bu pilavı, ben Özbek arkadaşıma şey dedim, ayranla da güzel olur. Hayır dedi, onun özel bir salatası var. Bu Özbekistanlar bu yemeği o salatayla beraber yiyorlar. Salatanın içerisinde domates ve soğan var arkadaşlar. Bir de yeşil biber var, bir tane, başka hiçbir şey yok. Böyle sirke, limon hiçbir şey eklenmiyor salataya. Salata da bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde yeniyormuş. Evet, açıçuk salatası arkadaşlar, domatesli açıçuk salatası ile beraber yeniyormuş. Üzerine hiçbir şey yok. Sadece tuz ektik. Hiç domates, sirke, limon da yok. Onların özelliği oymuş demek ki.
Evet, yemeğimiz bu şekilde. Sizce de harika görünmüyor mu arkadaşlar? Eğer beğendiyseniz mutlaka bir yorum, bir beğeni bekliyorum sizlerden. Ramazan'da yapmamı istediğiniz tarifleri bana bildirin, yazın mesaj olarak. Hepsinize tek tek dönmeye çalışacağım, döneceğim arkadaşlar. Güzel bir Ramazan geçirelim hep beraber inşallah. Yeni bir tarifle yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.